Merhabalar. Bir site kodun ne kadardı?
Site kodun mu? Site kodun tam 1.64 demiş.
Hayırdır oğlum, sökül lan paraları.
Sen hayırdır lan?
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Dur lan. Ay, evet arkadaşlar, görüyorsunuz bu yanındaki kurt katili.
Nyam nyam.
Kafasındaki kurttan belli oluyor değil mi? Kurt katili.
Yiyeceğim lan seni. Nyam nyam.
Oğlum sen kurt katilisin. İnsan katili değil. Oha lan adam.
Artık insan yok.
Hile var. Oğlum bak, adam akıllı çekme, adam akıllı durmazsan yayınlamam valla. Geliyor mu? Gelmiyor. Aa dondu.
Dur lan şu yosun.
Adam dondu lan.
Ben yanlışlıkla otçul oldum. Yosun yedim.
Neyse hadi gel. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz alanda bizim emektarlarımız var. Video başlangıcı yaptığımız emektarlar. Bakın bir tanesi burada. Netherite. Kanka bak, senin netherite attığın netherite burada bak.
Nerede lan?
Oğlum şurada bak. Nerede kaybettim. Bekle bulayım. Aha bak tam altında.
Burada.
Sakın alma.
Aşkım.
Oğlum bırak onu, bırak. Ben de gidip şu ikisini alırım.
Bırakayım. Yok tamam vallahi atacağız. Yemin ederim atacağız. Gel.
Ben çıkamıyorum. Tutturamıyorum. Oksijen. Şaka şaka almadım. Şaka şaka almadım oğlum ya. At hadi.
At kanka.
Ben almadım. Kapat şurayı.
Bir aldın kanka.
Almadım oğlum.
Aldın oğlum, gördüm lan. Ben de yanındakini aldım dedim.
Almadım.
Ben de yanındakini aldım dedim.
Almadım lan. Almadım. Almadım diyorum, almadım. Dur.
Durdum. <laughs> Kaç lan kaç kaç kaç. Adam beni öldürecek. Kanka ışınlama yok, ışınlama sakın ha. Vallahi döverim ha. Kanka ışınlama harbiden olmasın, yapma. Harbiden olmasın.
O zaman öldürme. Evet arkadaşlar, biraz sizinle ilgilenemiyorum ama sıkıntı yok değil mi?
Tamam. Kanka ben artık otçul oldum. Ağaçların yapraklarını da yiyorum.
Oğlum sen zaten otçul değil miydin?
Lan mal mısın kardeşim?
Hani yosun yediydin ya.
Lan ben kurt yiyorum, kurt.
İşte oğlum sen kurt avcısısın.
Aa tilki.
Tilki çok güzel, hem de en nadirinden.
Dur sen ne yapıyorsun?
Ya. <laughs> Ya.
Arkadaşlar tilkileri kurtların yanından uzak tutun.
Adam öldü. Lan oğlum bana şey verdi, buğday verdi.
Bir şey diyeceğim, o zaman yakınlarda köy var. Kanka kokla.
Yum yum yum.
Yakınlarda köy var.
Yakınlarda elmas var.
Ne?
Yakınlarda elmas var kanka. Yakınlarda elmas var.
Sen koklama, sen elmas kokluyorsun. Gel. Ben köy koklayayım.
Hayır kanka, yakınlarda elmas varsa köydeki madenci de olabilir. Şeyde işte fırıncıda neyse adı.
Tamam sen elmas ara, ben de birazcık gelişip geleceğim yanına, tamam mı? Kanka bak ikiye ayrılıyoruz. Sen köy, ben kasılma, tamam mı?
Dur lan, meşe biyomu buldum.
Meşe biyomu mu? Ay burada da var ha. Kanka ben bir tane yerleşke alanı kurayım mı?
Kur.
Evet arkadaşlar, bugün yerleşke alanı kuruyoruz ilk bölümden. Çok hızlı oldu. Ya siz de bir gidin artık kılıçlar envanterimden. Kanka!
He.
Aa! Çabuk yanıma gelmen lazım.
Işınla lan. Normalde ışınlanma derdim ama. Bekle, ilk önce yemek alacağım. Şu tavuk artık yok. Tamam hadi ışınla.
Çabuk çabuk gel. Pardon, yanlışlıkla kendimi ışınlayacağım. Şuna bak, ne buldum bak.
Hayır.
Oh, kanka.
Sadece bunun için mi çağırdık?
Kanka bak ne buldum. Şüpheli çakıl. Sen ne yapıyorsun? Tarihi eser olabilir onlar. Görüyorsunuz, tarihçi bir kurt değil. Kanka değişik bir çakıl görürsen sakın dokunma. Ya oğlum ne yapıyorsun? Bırak ya.
Yukarı çıkıyorum lan. Ah! Çıkamıyorum.
Gel. Burası yerleşke alanımız olacak. Nasıl? Şu an tüm dünya yorumlarını bekliyorum.
Değişik çakılları kır demiştin değil mi lan?
Hayır kırma.
<laughs>
Oğlum onların ne işe yaradığı hakkında bir fikrin yok değil mi?
Var, yemin ederim ki var.
Ne?
Ne bakıyorsun lan?
Ne bakıyorsun yarram? Hayırdır ama.
Işınla. Işınla, bomboş yerde durmak istemiyorum, ışınla.
Gel. Burası yerleşke alanımız.
Yemin et, ben şuradaki şüpheli kumu kırıyorum. <laughs> Şaka şaka.
Kanka bak seriden atarım.
Tamam. Ah!
Halil'in Minecraft'ı bozuk zaten biliyorsun. Aa.
Aga be.
Taşvan. Taşvan. İki tane taşvan derim var. Hem de taşvan derisi bak. Tavşan derisi değil, taşvan derisi. Derya derisi bunlar, derya.
Ben tavşan çok severim.
Mağara.
Nerede?
Mağara demek elmas demek. Elmas demek mağara demek. Hem de en kötüsünden.
Lan!
Oğlum biz niye kaçıyoruz? Netherite kılıcımız var.
Hepsi öldü. Creeper'ları patlattım.
Aferin. İyi bok yedin.
Örümcek de burada sıkışmış. Mal. Oo, teşekkürler. Bütün XP'ler bende.
Kanka maden yapmadan sakın geri gelme.
Kanka kazmam yok.
Kanka buraya yerleşebiliriz. Burası evimiz. Merdiven yap oraya, merdiven.
Yaptım.
Ayrıca onun sesini kısarsan sevinirim, oyunun sesini.
Aç mı dedim?
Ne? Kapattın mı?
Çık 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 çık.
Al al. Odun attım. Oğlum ne yapıyorsun?
Odun ne demek?
Mağara adamı. Adam mağara adamı, yemin ederim ya, öldürecek beni. Bir şeyler yap lan artık, bir işe yara. Mesela bu işe. Benim gibi ölebilirsin. Sonra böyle de yapabilirsin. Mağara adamı mısın oğlum? Sen bir şey bulabilmek?
Buldum. Kömür.
Bana ne?
Ayam ışık yapmak.
Okey.
Ayım artık ışığım var.
Orayı aydınlatmak sen.
Tamamdır ben. Ben burayı aydınlatıyor. Sen ne yapacaksın?
Ben çok güzel bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Camış gibi yatacağım.
Bana ne?
Bana. Al sana bana.
Işınla.
Ben seni ışınlamamak istememek.
Işınlamak yoksa seni öldürmek.
Aha. Arkadaşlar serinin adını buldum.
Mağara.
Mağara Craft.
Kanka mağarayı anladım da sonu ne alaka?
Hani Minecraft, Mağara Craft.
Kanka sen bir terapiste mi görünsen?
Sen varsın ya oğlum.
Adam haklı. Işınla.
Tamam bekle. Sürprizi yapıyorum. Ben sürpriz yapmak sana.
Ben sürpriz sevmez.
Sen sürpriz sevmek. Zorunda olmak.
Yok. Yok.
Zorundasın.
Ben de sana sürpriz getireceğim.
Bana sen getirmek meşe fidan.
Hayır. Ben sana getirmek meşe fidanı hayır. Hediyemi göreceksin. Sakın ışınlanma. Işınlarsan döverim. Döversem
Nasıl?
döverim dedim değil mi sana? Lan bu nasıl? Bu ne? Bu ne?
Ben ilk merdiveni icat etmek.
Merdiven ne demek?
Bu benim icadım.
Lan ne demek?
He merdiven bak şöyle.
Ben de sana sürprizimi göstereyim.
Bak merdiven.
Bak ben. Bak bak bende ne var bak bak. Bak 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 şimdi.
Bu ne?
Sana bir şey gösteriyorum. Bak bak. Bak bak.
O bende de var bak.
Birleştirip bir şeyler yapalım. Aa rahat bir uyku çekebiliriz.
Kaç tane var?
Ah ben burada uyuyacağım.
Uy. Ben de bunun üstüne uyuyacağım.
Tamam. Ben bunları kırmak. Çünkü sevmem. Bunlar rahat olmamak.
Bu benim olmak. Geri vermek sen.
Hayır, ben geri vermemek.
Gel sana merdivenin anlamını anlatmak ben.
Merdiven ne demek?
Gel ben de sana onu anlatmak.
O ne demek?
Artık merdiven sayesinde buradan aşağı atamayacağız. Böyle ineceğiz.
Ben de bir şey yaptım. Burada yatacağız.
Böylece ölmeyeceğiz.
Burada da yatacağız.
<gasps> Uyu. Uyunmuyor.
Ben yastığın üstünde zorluyorum.
Ben de senin suratına zorluyorum.
Ne diyorsun lan?
Ben seni katletmek az sonra.
Sen orada doğmak. Sen yatakta doğmak.
Ben de yatakta doğmak.
Bu nasıl oluyor? Ben yatakta doğmamak.
Ben seni kesebilmek.
Sen beni kesememek. Kesersen dön.
Ben senin ağzına tükürmek. Ben seni sevmemek.
Ben sanki çok sevmek.
Sen beni sürekli öldürmek. Az önce ben zurna dürüm yemek. Sen ise zurna dürüm yiyememek. Sen nerede doğmak?
Beni sen bulamamak.
Yo bulmak.
Işınlama. Bak bak neredeyim.
Böyle olmak.
Ya gerizekalı, nerede olduğumu görmedin mi? Sen kör müsün?
Oğlum bir dur ya. Bir dur bir dur. Kanka bak yeter. Yeter lan. Ya kanka bak vallahi yeter ya.
Hayır. Ben de başka bir yerde doğdum. Bak bak. Bak. Bak bak.
Bak yeter vallahi yeter ha. Sen artık çok olmak. Burası çok güzel olmak. Ben yeni bir şeyler icat etmek isteyerek.
Ben de bak. Ben buradayım artık.
Ben şunu icat ettim.
Ne icat ettin?
Bekle göstereceğim.
Ona bana ver, bana da ver.
Ben iki tane şey icat ettim. Bak izle.
Bana da ver.
Bak ilk icat ettiğim şey bu.
Bana da ver.
Work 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 work.
Oy şuna bak.
<laughs> Sen yürü gitmek.
Hadi bana da ver.
Ben küfür icat etmek.
Bana da ver. Bana da ver.
Siktir git lan.
Bana ver.
Siktir git lan.
Hile yapıyorsun.
Sen hile yapmak. Asıl sen hile yapmak.
No.
Şimdi sen beklemek, yeni icadımı görmek. Ya oğlum yapma şunu ya. Şurada buraya modern çağ getirmeye çalışıyorum.
O ne demek?
Zamanla öğrenmek. Bak bunun adı kazma.
Bende de var.
Bakayım.
Hem de bende bundan var.
Hilekar. Ben başka bir şey yapmak. Sende olmayan bir şey icat etmek şimdi. Ben harika bir şey icat edecek.
Ben sanki etmeyecek. Allah'ım yarabbim.
Ben bunu icat etmek. Bak. Ben bunu icat ettim.
Bende ondan da var.
Hilekar. Kopak. Sen köpek olmak. Evimizin duvarlarını yemek.
Hayır, ben eve oda hazırlamak.
Hazırlama. Evimiz 1+1.
1 artı 1 ne demek?
Dozerler. Aha, ben yeni bir şey icat etmek. Dur, ben yeni bir şey icat ettim. Adına da şarkı koydum. Dozer lastiği. Dozer lastiği.
Öyle olmaz.
Bir şey bir şey lastiği. Kelimelerim bitti. Dozer lastiği. Dozer lastiği.
Kanka,
Bekle.
sen şu anda ne anlatıyorsun be ablam?
Şarkı söylemek ben.
Ya hayır, buraları kırma oğlum.
Ben yeni bir şey
Burayı ben kendim yapacağım.
Ben yeni bir şey icat edecek.
Sen buraya gelmemek.
Gelmek.
Ben seni istememek.
Ben de seni istememek. Arkadaşlar adını soranlar için bunun adı Ali.
Yo, benim adım Mahmut.
Benim adım da Abdurrezzak. Ben yeni bir şey icat ettim.
Ama O ne? Bende de bundan var.
Bu.
Bunları ne yapıyoruz?
Sende var mı kömür? Şunlardan.
Aa, aa, yanıyor bu. Yanıyor bu. Bu ne?
Bakalım.
Ateşi icat.
Sen ateş, ben bunu. Uuu, çok güzel. Tadına bakıyorum. Tuzsuz.
Tuz ne demek?
Mehmet yardımcı şişler de yazıyı icat etmek ben. Ben yazıyı icat ettim.
Arkadaşlar bu arada biz her şeyi yeniden icat ediyoruz. Bu arada bir şey diyelim.
Lan kanka!
Kanka bence
Kanka! Maden buldum.
Kanka biz bu bence biz bir şey yapalım.
Ben çok korkmak. Ben çok korkmak. Orası tehlikeli olmak.
Ya bekle bekle geliyorum bekle.
Orası çok tehlikeli olmak. Ben orayı sevmemek. Ben orayı sevmemek.